Efendim reis.
Söyle Ömer, ne yaptınız?
Söylediğin gibi. Zeydan'ı takibe geldim. Erman'a geldi gelmesine de... Herif böceği koyduğumuz ceketi giymemiş.
Ah ulan ah, ben size ne diyeyim ulan, ne diyeyim?
Reis. Ayakkabısının topuğuna ve saatine koyacağımız böcek hazır. Ateş bugün gidip Sarı'yla konuşacak.
E tamam hadi. Artık ne yapacaksanız yapın da. Yoksa ben sizin topuğunuza sıkacağım. Zeydan'ın peşinden ayrılma.
Anlaşıldı reis.
Gel bakalım. Otur, otur. Bu akşam dayılar masasında Vedat'ın masaya oturup oturmayacağı oylanacak. Vedat'ın Maruf'un yeğeni olarak buna hakkı var. Ancak Vedat'ın bizi Taziyev vurdu hikayesi canımı sıkıyor.
Nesi canını sıkıyor Cezayir?
Sen Taziyev'in yerinde olsan Vedat'ın kafasına mı sıkarsın, karnına mı?
Kafasına.
Yani Vedat'ı öldürmek istememiş dayı, öyle mi?
O zaman iki ihtimal var. Ya Erman tıpkı Maruf'a yaptığı gibi Vedat'la başka bir şey planlıyor, ya da bu işi Cancal Ağa yaptı.
Cancal Ağa tek başına 5 kişiyi indirecek. Aklınız alıyor mu sizin? Benim almıyor.
Ama Vedat beni Cancal Ağa vurdu da demedi. Taziyev yaptı dedi.
Yani her şekilde Vedat'ın bizden sakladığı bir şeyler var.
Er ya da geç bir şekilde öğreneceğiz. Vedat'ın masada lehine el kaldıracağım. Bir süre kontrolümde olması lazım.
Ne yapıyorsun Zeydan? Hayırdır?
Bütün evi arayın. Cezayir'e mi sattın lan beni?
Yeter artık Zeydan. Kaç kez daha ispatlayacağım sana kendimi?
Bombayı nasıl buldular oğlum?
Bomba mı? Ne bombası?
Cezayir ve dayıları Maruf'un cenazesinde hepsini havaya uçuracaktım. Bunu sana bile söylememiştim. Ama nasıl olduysa öğrenmişler.
Bak, kendi ağzınla söylüyorsun bana bile söylemediğini. Ben Cezayir'in casusu olsam bile bilmediğim bir şeyi nasıl söyleyebilirim Zeydan?
Bilmesini sağlayacak bir şey yaparak.
Böcek ceketinizin cebinden çıktı efendim.
Zeydan, bak ölmüş annemin üzerine yemin ederim onu oraya ben koymadım.
Her hatanın bir bahanesi vardır. Ama seninki hata değil. İhanet.
Zeydan, Zeydan dur!
Ulan Sinan, ulan Sinan.
Ateş, şu böceği bu sefer doğru dürüst bir yere koyun. Bu sefer de çuvallarsanız. Heh, tam da üstüne arıyor. Söyle Ömer.
Reis. Zeydan cekete koyduğumuz böceği buldu. Sarı Sinan, sizlere ömür.
Nasıl sizler ömür?
Zeydan Sarı Sinan'ı fark etmiş, vurmuş işte. Nesini anlamadım.
Tamam. Zeydan'ın peşini sakın bırakma. Burak orada mı?
İleride benden haber bekliyor reis.
Tamam, gözünü üstünden ayırma. Ateşleri yanınıza gönderiyorum. Bundan sonra dört koldan takip edeceğiz Zeydan'ı.
Tamamdır reis.
Hadi da ne duruyorsunuz?
Ben de onlarla çıkayım mı dayı?
Lan hadi ne duruyorsun?
Bak Piril, sana çay demledim. Televizyon seyrederken içeriz.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Ben seni ilk gördüğümde kıtıpıyoruz bir adam zannettim ama... sen var ya, harbi esaslı bir adam çıktın ha Mişon.
Mersi.
Değişti. Benim gibilerin karşısına senin gibi iyiler çıkmıyor. Sinan gibi öküzler çıkıyor ne yazık ki.
Yani affedersin, hakikaten öküz.
Öküz.
Ama madem öküz, sen buna asayım diyordun.
Ama ne aşkı be Mişon. Benim için aşk kel başa şimşir tarak.
O ne be?
Şimdi zor ya bizim oralar.
Evet.
Koruyup kollayacak birisi lazım. Sinan çıktı karşıma. Ben de ne yapayım? Vaziyeti idare ettim yani.
Mecbur musun? Ayrıl. Neden güdüyorsun ki bu öküzü?
Denemedim mi zannediyorsun? Kaç kere ayrılmaya çalıştım. İstanbul'u terk ettim. Yok. Buluyor yine her seferinde. Yediğim dayakla kalıyorum.
Yapma be. Bak sana ne diyeceğim, bu işler bitsin. Ben Cezayir'e söylerim, bu Sinan meselesini çözerse o çözer.
Yemin et.
Evet.
Yapar mısın be?
Bit tabii, tabii ki yaparım.
Allah var ya sen ne tatlı bir şeysin ya sen de var ya Allah'ım ya.
Kim bu münasebetsiz? Cezayir. Alo Cezayir.
Mişon kadın yanında mı?
Herhalde nerede olacak?
İyi. Söyle kadıncağıza Sinan öldü.
Evet.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.